Buradaki büyüme enflasyon denklemi böyle. Amerika tarafındaysa çok ciddi bir borçluluk görünümü var ve en son Moody's'in notunu düşürdüğünü de A A A'dan A A bire düşürdüğünü takip ettik kredi notunu.
Evet.
Zaten Kasım'dan bu yana, Kasım iki bin yirmi üçten bu yana izlemedeydi, negatif izlemedeydi. Şimdi bu gelinen borçluluk düzeyi bir müddet sonra böyle tarihi yerlere varacak gibi görünüyor hesaplamalara baktığımızda.
Hı hı. Hı hı.
Mesela iki bin yirmi dokuz itibariyle hani İkinci Dünya Savaşı'nın sonundan bu yana en yüksek seviyelere çıkacak milli gelire oranı diye hesaplanıyor. Böyle yüzde yüz altılar ve kademe kademe de böyle hani eğer hiçbir şey değişmezse böyle artarak gidecek bir tablo var.
Doğru.
Şimdi bir yandan da bir kongrede görüşülecek yeni bir vergi paketi var ve E, bu da tabii borçluluğu arttırma potansiyeline sahip bir paket.
Doğru.
Zaten geçmedi de henüz, yani kongreye gelmeden e, bir red yedi. E, şimdi tabii burada yani geçerse borçluluk artacak, geçmezse de e, vergi artışı, şimdi vergi indirimleri üzerinden bir paket bu, vergi artışı çok kuvvetli gelecek diye bu sefer de bir resesyon korkusundan bahsediliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz böyle farkındaysanız Amerika'da bir müddettir e, böyle hep iki kötü arasında e, sıkışma e, senaryoları, resimleri görür olduk.
Evet, evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Nedir analiziniz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten, e, bu daha önceki yani Hazine Bakanlığı, Amerikan Hazine Bakanı da e, olumsuz tablolar çizerdi Amerika'nın borçluluk projeksiyonu ile ilgili.
Hı hı.
E, yani bir kere yani çok korkutucu bir rakam var. Eğer e, frene basılmazsa harcamalarda e, borçluluk e, ulaşacağı nokta iki bin doksan dokuz yılında milli gelirin yüzde beş yüz otuz beşi olacak. Hiçbir şey yapılmazsa. Şimdi yapılmak istenen ne? Ee, biraz galiba vergiyi arttırmak gerekir ve biraz da harcamayı kısmak gerekirden aslında yola çıkıyorlar. E, fakat onu bir türlü Trump onu rayına sok-, sokamıyor. E, burada başka yan yollara gidiyor. Yani mali politikanın bu sürdürülemez yapısını bir yerde, e, çok göz önünde bulunmasını aslında istemiyor. Yani daha böyle, e, makro çerçevede, e, şeyini, söylemlerini geliştiriyor ama hani bir mali politika tarafını da, e, asla, e, yadsınamaz düzeyi hep vardı zaten Amerika'nın. Bir birincil açık problemi vardı. Yani nedir o? Borç faizlerini bütçe açığından çıkartsanız da bütçe yine açık veriyor. Böyle bir yapısı var. Şimdi bu bizde de var.
Yani Türkiye ekonomisiyle ve bizim bütçemizle bu karşılaştırılabilir bir vaziyet değil ama yani biz, biz en fazla milli gelir oran olarak yüzde birlik faiz dışı açığı kaldırabiliyoruz. Ee, orada hiçbir şey yapılamazsa yüzde altı, yüzde yediye kadar çıkar gibi çok kötü senaryolar var. Muhtemelen aynı grafiklere baktık biz de Hazine Bakanlığı'nın e, mali raporlarına. Bizdeki şeyi, onun karşılığı bizde de Hazine Maliye Bakanlığı'nın kamu borç yönetimleri var, işte yönetim raporları var, işte aylık olarak yayınlanan. Peki nereden kısabilir? Çok da katı bir bütçe e, şeyi var, e, tasnifi var. Daha doğrusu hani belli dört beş kaleme ayırmış bütçeyi. Zaten çoğu sağlığa gidiyor. O hep kısıntı yapılması gereken e, sağlık harcaması ve sağlık sigortası harcaması toplam e, milli gelire oran olarak yüzde sekizlik harcama oraya gidiyor. Yüzde beşlik harcama e, sağlık sigortasına ayrıca gidiyor. İşte eğitime bir, bir pay gidiyor. Çok da fazla hani bizim gibi hani kültür hizmetleri falan çok özellikle bizde dinlenme, kültür, bayındırlık gibi çok daha fonksiyon var. Oradaki bütçe biraz daha sade ee, ama tabii hacim olarak çok büyük gerçekten. Ben biraz da gümrük vergilerine bakayım dedim. Ne kadar yani çok üzerinde duruyor gümrük vergisinin ve tarifelerin nedir, hani çok mu büyük bir beklenti var?
Hı hı.
İnanın e, toplam bütçe e, gelirleri içerisinde yüzde ikilik bile bir payı yok. Özellikle son altı ayda. İşte orada bütçeler Ekim ayından Ekim ayına yapılıyor. Yani mali yıl bizdekinden farklı olduğu için o yüzden diyorum aslında normalde dört ay gibi düşünülür ama altı ay, yedi aylık e, milli şey bütçe harcamasının yüzde ikilik bir e, şeyi var, hasılatı var.
Hı hı.
Hasılat da çok düşük hani tarifelerden. Dolayısıyla tarifelerden müthiş bir gelir elde etse de bu bir kamu geliri artışı yaratmaz. E, borçluluk milli gelir oranı olarak yüzde yüzün üzerinde, bunu düşüremezse de faiz yükünden kurtulamaz. E, sağlık harcaması giderek artacağı benziyor. Çünkü orada da nüfus yaşlanıyor. Yaşlı bakımı var yani. E, dolayısıyla tam bir e, zor alanda gerçekten biraz da hani sorun alanını tarife tarafına Trump çekerek dediğim gibi e, buranın gizli kalmasını belki de e, istiyordu olabilir. Ama gerçekten büyük bütçe açıkları e, ve bir devasa ekonominin e, bu hali, hal, bu, bu durumu elbette ki e, diğer ülkelerin borçlanma e, maliyetini etkileyecek. Doların zayıf olmasının hani yine diğer ülkeler açısından e, göreceli bir takım olumlu tarafları olabilir. Ama yine de bir risk unsuru. Tabii Amerikan tahvillerini, daha doğrusu şöyle, hani hazinenin çıkarttığı bu tahvilleri e, alabilenler için iyi bir gelir kaynağı şu anda, şu an itibariyle ödeyecek olan da faizini Amerikan vatandaşları.
Şimdi e, Binhan